Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'dan Türkiye'deki depremzedeler için altmış kamyon ihtiyaç malzemesi. Kahramanmaraş merkezde altı Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından desteğini sürdüren Yunan halkı, Türkiye'deki afetzedelere altmış kamyon ihtiyaç malzemesi gönderdi. Yunanistan'da, Attiki Eyalet Başkanlığı'nın koordinasyonu ve Oli Mazi Borume, Hep Birlikte Yapabiliriz Derneği öncülüğünde, Attiki bölgesindeki belediyelerin katılımıyla Yunan halkının topladığı altmış kamyon yardım malzemesi, Türkiye'deki depremzedelerle ulaştırılmak üzere yola çıktı. Türkiye'nin Atina Pire Başkonsolosu Mustafa Somuncu da yardımların koordinasyonu ve kamyonların yola çıkış sürecini takip etti. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Yunanistan'da halk ve kurumlar yardım için seferber olmuş, tonlarca yardım malzemesi Türkiye'deki depremzedelere gönderilmişti.